Bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismini hemen öğrenelim. Punk Quest arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli. Bakın şimdi göreceksiniz ne kadar eğlenceli. Buraya girelim. Ve başlayalım. Şununla yumruk atıyoruz. Evet. İyi. Oyun çok eğlenceli doğrusu ya. Ee, yumruk kralı Muhammed. Dın dın dır dın dın dır dın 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 dın. Geber. Gebermelisin. Gebermezsen ne olayım? Headshot. Geber. Allah! Devil. Devil bebek gözü. Tepe göz. Sen beni yenecek kadar güçlü değilsin. Ben seni yeneceğim. Vurma sana. Bir koydu. üç yüz altmış derece uzadım be. Of, kaybettik. Neyse oyun güzel ya. Reti. İlerleyelim. Can kaybetmeden ilerleyelim. Zaten hiçbir yaratık bana vuramıyor. Combo strike. Gebertelim şunların hepsini. Daha canım bir tane bile gitmedi. Yumruk vura vura gitmeye çok işe yarıyor. Hiçbir işe yaramıyor bu yaratıklar. Bana sökmez. Allah. Yolda tuzaklar var. Bakmam lazım. Geber.
Hadi ilerleyelim. Yumruk atarak daha hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Geber. Hayır, öldüm. Bir el daha oynayalım arkadaşlar, bitirelim. Ready. Geber. Şu aşağıdakini, aşağıdakini doldurmaya çalışacağım. Dın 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 dın. Geber. Allah, her yer bağırsak oldu. Geber. Geber. Allah. Hayır. Oo, çok pis headshot çaktım yanlış. Oo, yine headshot. Headshot kralı. Lan hepinizi alırım oğlum. Geber. Geber. Lan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, likelamayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Oo, karakteri de varmış bunun. Kız karakter. Kıza hiç gerek yok bence. Çok tipsiz. Ama bayağı da. Eh. Customize. Power skill bir. Tamam. Skin'i güçlendirdik sadece arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şeyde paylaştığımızda oyunu bize üç bin dolar mı ne veriyor herhalde. Paylaş işte ya. üç bin lira geldi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, likelamayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve oyunsuz kalmayın. Bir dahaki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Bay bay. He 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 he.